Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları, yanlış duymadınız, akrabaları bizi çok iyi tanıyor. İnzivadan çıktığımız yer Siirt Tilo. Hanımının memleketi, hayrıma medrese yapıyorum. Ve orada inzivaya giriyorum. Rahmetli Necmettin Erbakan gizliden haber gidiyor. Ahir zamanda beklenen genç Siirt Tilo'da çok büyük keramet ve alametlerle çıktığı ahir zamanda beklenen emanetler kendisinde olan. Gelsin aramıza girsin. İslamiyet'i dünyaya hakim kılalım. Ne istiyorsa versin. Üç hilalin bekçileri makama, mevkiye gittiği gün kıyametin koptuğu gün. Ve bu durumdan istifade edip Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları bir hileyle AKP'yi başa getirip o kafası kırığı önümüze kurban olarak attılar. Biz o kurbanı almayız ama geride gelen askerlerimiz alacaklardır. Şeriat hükmüne göre. Adem babamızdan bugüne kadar had aşılmadı. Bu kadar had aşılmadı. Görenler kıyametin koptuğunu zannedecek. Görürsünüz bizim askerlerimiz şeriatın hükmüne göre geliyor. Hepini, hiçbirini sevinmeyin. Neden? Bunlar zulüm yaptı. Bir grup 3 kuruş için destek verdi. Bir grup da seyretti. Ne oldu? Ülkenin bütünü gitti. Boşuna sevinmeyin. O askerler sizin de icabınıza bakacak. Bundan dolayı feryat ediyorum. Ölümden dönmeme rağmen hala bakın vücudum şişmiş, her tarafa şeker vuruyor. Lan diyorum bu kafası kırık delileri nasıl kurtarabilir? Herkes çalmanın, çırpmanın peşinde, yok etmenin peşinde. Biz de Allah rızası için ne yapabiliriz? Ve en son düşünsenize Kılınçlı Köyü, Adanalılar bilir. Sırtımda 100 kilo, 120 kilo püskülü getirdim. Her hafta pazara gittim. Orada mağaza sahipleri yarı fiyatına malzeme getiriyordu. Takım takvar. Bir firmayı kuracak malzemeyi topladım. Düşünün, bütün dostlarını darbeciler size katlettirecek bir adamı ve devletin resmi kurumlarını kullanıp, halkı kullanıp şehitlerin anısına firmayı kurmama izin vermeyeceksiniz. Siz o izni vermeseniz Cenab-ı Allah ne yapar? Önce Recep Tayyip Erdoğan, sonra şehitleri, sonra hepinizin kellesini gövdenizden ayırır. Cenab-ı Allah'la oyun oynanır mı? Araştırın, Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları bilerek o kafası kırığı önümüze kurban olarak atıyor. Onlar satıyor. AKP yönetimi hükmü uyguladı, yeryüzüne şer yaydı, bedelinde bu ülkeye maddi manevi tahribat verdiler. Ve değerli vatanseverlerin katliamını da size yaptılar.
Yaptırdılar. Şimdi sıra hepinize gelmiş bu sistemle. Geride bizim askerlerimiz gelecek. En son Alanya Adliyesi'nin karşısında, Adana Adliyesi'nin karşısında 4 yıl boyunca yemedim, içmedim. Bu devlete, bu millete bir şey olmasın, bu vatana bir şey olmasın diye biriktirdiğim malzemeyle bir firmayı kuracak malzemeyle bu sistemle Adana terörle mücadelede görevli darbeciler, savcılar burayı yağmalattılar. Bunlar bunu yaparken siz de geride seyrettiniz. O zaman kimse kalmadı ki. Bugünler en güzel günleriniz, haberiniz olsun. Dünya kendi kendine infilak etmeye başlayacak. Her tarafı ölüm kokusu saracak. Öyle bir an gelecek ki bütün dünya kıyamet kopuyor zannedecek. Dermanı yok ediyorsunuz. Derman bu. Dert bu. Siz bizden ne istediniz? Burada bile burayı terk ediyorum. Kısa bir süre sonra. Yurt dışı bağlantılı FETÖ'cü, şucusu, bucusu, AKP'si, MHP'si, CHP'si, akı pakı. Şuculuk buculuk onun bunun soytarılığıdır. Gerçek Müslümanlara yakışmaz. Onlar makama mevkiye bakmazlar. Onlar yüce bir davanın erleridir. Onlar var olduğu müddetçe bu ülke ve insanlık var. Onlar yok oldukça bu ülke ve insanlık yok olur. Bu sistemle bu ülkede ne yazık ki değerli gerçek vatanseverlerin katliamını yaptınız. Siz onların değil, kendinizin, kainatın katliamını yaptınız. Düşünsenize, o kadar vatan evladını şehit edeceksiniz. Onların anısına Türk bayraklarının yapımını, tasarımını devletin birimlerine sızmış darbeciler halkı kullanıp izin vermeyecek. O izni siz vermezseniz, ki vermenize de gerek kalmadı. Bundan sonra o Adana Adliyesi'nin karşısında malzemeyi yağmalattınız mı ya? Alın başınızı yesin. Başınızı yesin. Sarayı seyredin neler oluyor. Biz almayız ama geride gelen askerlerimiz alacak. Ve dünyaca ünlü alimler mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an-ı Kerim'i kullanarak bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı veren AKP yönetiminin şeyhleri ve akrabaları, o salakları da önümüze kurban olarak attılar. Biz o salakları almayız, tenezzül bile etmeyiz ama geriden gelen askerlerimiz bu pisliği temizleyecek. Haberiniz olsun, siz de bu pisliğin içindesiniz.